Sayın seyirciler, aile hekiminden sonra aile imamı uygulamasına da başlandı. Bu ortamda Baba Haber'e de bir ailenin kapısını çalmak düştü. Bakın kameralarımıza neler takıldı. İzliyoruz efendim.
Ha, baba kapı çalıyor.
Kapı çalıyorsa aç oğlum. Ben mi açacağım bu yaştan sonra kapıyı?
Ee, tamam baba. Evet buyurun.
Ee, iyi günler. Ben aile hekiminiz Doktor Altan. Bir şikayetiniz var mı? Kontrole geldim.
Vallahi iyi ki geldiniz doktor bey ya. Benim şöyle şuramda bir ağrı oluyor hep. Bir bakar mısınız?
Tabii, hemen bakalım.
Ha, baba kapı çalıyor.
Oğlum bak seni döverim ha. Ne kapı çalıyor kapıcı? Çalıyorsa aç kapıyı işte oğlum.
He, e, evet buyurun. Ee, hayırlı günler evladım. Müsaade var mı? Ben aile imamınızım da, yani bir derdiniz var mı? Manevi bir desteğe ihtiyacınız var mı diye soralım istedik.
Buyurun İmam Efendi, buyurun efendim. Hoş geldiniz, buyurun.
Ha. Ha, evet buyurun, siz kimsiniz?
Baban evde mi ufaklık?
He, evde amca.
Aile kasabı, aile manavı, aile bakkaliyesi gelmiş de babana. Hadi bakayım.
Tamam. Baba, aile babası, aile kasabı, aile bakkaliyesi gelmiş.
Heh, birikmiş borçlarımızı istemeye gelmişler de. Hadi canım benim.
Baba, birikmiş borçlarımızı istemeye gelmişler.
Doktor benim gözlerim kararmaya başladı. Bir fena oluyorum ben.
Ee, tamam, iğne sakinleştirecek şimdi.
He, baba, koy verme kendini sakın ha.
Hocam, nasıl ödeyeceğiz bu borçları? He? Nasıl ödeyeceğiz hocam bu borçları? Yok ki para, yok ki para hocam.
Müsterih ol kardeşim, metin ol. Her canlı bir gün borcunu ödeyecektir. Müsterih ol baba. Ee, e, siz niye geldiydiniz?
He, biz de ne yapalım işte? Aile doktoruyla aile imamının peşine takılıp böyle ev ev dolaşıyoruz. Ödeyin borcu deyince tansiyonunuz çıkıyor ya. O yüzden aile doktorum da müdahale için hazır burada hep.
Ha, evet, ayrıca ödeyin borcu deyince manevi destek için de, yani moral için de aile imamı hazır nasıl olsa. Hamdi sen de hazırsan söylüyoruz hadi arkadaşlar. Bir, iki, üç.
Öde artık ya şu borcunu Hamdi. Allah! Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la...
He? Hayır! Baba! Aa, kapı çalıyor baba. Aa, babam ölmüş.
Sayın seyirciler, yeni dönemde mecliste bol bol futbolcu milletvekiliyle karşılaşabiliriz. AK Parti'nin Hakan Şükür'ü, M H P'nin Saffet Sancaklı'yı aday göstermesi karşısında C H P'nin de çeşitli isimlere teklif götüreceği söylentisi yayılmıştı. Peki hiç futbolcu bağımsız milletvekili adayımız yok mu? Olmaz mı efendim? Buyurun hep beraber izleyelim.
Hop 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 hop. Aa, efendim iyi günler.
E, iyi günler.
E, e, ben bağımsız adayınız Sıttık Top Atan. Bak bak hareketlere bak, görüyor musun?
Ba- bakıyorum da kardeşim ne yaptığını anlayamadım ben.
E, e, ne yapacağım canım? Ben sizden oy istemeye geldim. Bak bak ne yapıyorum şimdi. Hop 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 hop. <laughs> Görüyor musun hareketleri? Var mı benim gibi bağımsız aday be? Söyle, var mı benim gibi bağımsız aday?
Ya kardeşim manyak mısın nesin, böyle oy mu istenir? Yürü git lan.
E, ama sen beni bir de mecliste düşünsene. Şov yapacağım resmen, şov. Hop.
Yok kardeşim yok, sağ ol. Buradan sana oy çıkmaz. Hadi güzel kardeşim, hadi hadi.
Dur. Hayır dur canım benim. O zaman sana son bir hareket deneyeceğim. Bunu görünce oyunu kesin bana vereceksin. Bak şimdi. Hop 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 hop. Güm.
Lan! Ne yaptın be adam?
Şey, vitrin gitti ama problem değil. Oyunuzu bana verin.
Ha, oyunumu sana vereyim ha. Dur şimdi dur. Ben de sana bir hareket göstereyim o zaman. Ben de gençliğimde sporla uğraştım biliyor musun?
Öyle mi?
He öyle.
Hangi branş?
Halter.
Halter mi?
Sen gel bakayım buraya.
Bir dakika lütfen canım benim.
Gel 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 gel.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hop. Ah! Hadi sana güle güle. Allah Allah ya. Oğlum bak bir daha gelirsen topunu da keserim, kafanı da kırarım ona göre. Ulan şu işe bak ya. Başka derdimiz kalmadı, bir de bu işlerle uğraşıyoruz ya. Allah Allah ya. Efendim merhaba. Ben eski türkücü, yeni bağımsız milletvekili adayı Sami Bülbül. Müsaadenizle bir kuple bir şey okuyup oyunuzu isteyeceğim. Çarşafayı sel aldı. Lan yürü git. E, e. Sayın seyirciler, bugünlerde vatandaşlar çöplerini kapının önüne bırakmaktan korkar, çekinir hale geldiler. Peki neden mi? Buyurun hep beraber izleyelim efendim.
Heh, oğlum aç, e, kapıcıdır, çöp yok de. Heh, tamam anne. He, çöp yok. E, da sen kimsin ya?
Sen beni boş ver de sen emin misin evde çöp olmadığına bakayım he?
Yok, annem yok dedi. Ha oğlum kimmiş o? Hı? Bu adam evde çöp olup olmadığına emin misiniz diyor anne. Ee, siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Hanımefendi, çöpünüz varsa boşaltın lütfen.
Allah Allah, yok dedik ya çöp.
Öyle çöp değil hanımefendi. Bilgisayarınızı, bilgisayarınızın çöp kutusunu kontrol ettiniz mi? Silinecek veya silinmiş ama sonradan geri çağrılabilecek zararlı bir şey olmasın sakın, he?
Ay gir içeri oğlum, gir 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 gir.
Hanımefendi, sizin apartmanın çöp günleri her hafta pazar, salı, perşembe. Ona göre bilgisayarınızda zararlı bir doküman, bir dosya, bir şey varsa hemen çöp kutusunu atın silin. Bir dahaki çöp gününde de kapıya bırakın. İyi akşamlar. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.